Arkadaşlar, buradaki like tuşuna basın lütfen. Basmazsanız canınız sağ olsun. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir boya kay boyama videosu çekeceğiz. Hadi başla.
Başla başla.
Ama Erva da yanımda tabii ki de.
Beni görmediniz.
Başla başla başla. En son size göstereceğiz.
Evet.
Tamam, bir de şöyle
Sen nasıl düşünüyorsun?
Hızlı yapıyoruz arkadaşlar.
Abo,
Ve istediğimiz renk yapıyoruz arkadaşlar. Burada resimler, ona göre yapmamızı istiyorsanız like atmayı sakın unutmayın. En başta da zaten bir şey gösterdi. Bir resim koydum oraya.
Abi bak, seninkinde ayakkabılarım var. Kırmızı.
Evet. Ama ben ona göre yapmayacağım.
Ben
Ben istediğimi yapacağım.
Abo, ben gerçekten ayakkabılarını kırmızı boyadım.
Neyse, o öyle de istersen öyle de boyayabiliriz.
Ama ben aynısını yapmayacağım.
Arkadaşlar şimdi şöyle Ben şöyle yapmak istiyorum.
Çünkü ben mavi yapıyorum.
Böyle kafasını.
Wow, şakası.
Bakın arkadaşlar.
Benimkini görmüyorsunuz ama.
Erva'nınki de çok taşırıyor Erva.
Hayır. Az taşıyorum. Az, az, az.
Şöyle arkadaşlar.
Pantolonu sayı oluyor.
Bakın, ben gibi kafası kahverengi boyuyorum.
Şaka. Allah olmuş. Ben de
Evet ve böyle boyayınca arkadaşlar ten rengi gibi gözüktü bakın.
Ben de yüzünü o renk boyayacağım.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Resimleri göstereyim.
Benim pantolonum sarı oluyor.
Erva çek. Bakın.
Evet, benim pantolonum sarı oluyor.
Gördüğünüz gibi. Böyle.
Pantolonum sarı oluyor. Çünkü benimki pembe. Yıldızlı.
Arkadaşlar, şimdi böyle kahverengi böyle geldim. Bu kahverengi değil arkadaşlar. Açık kahverengi ya bu.
Onu ben boyayacaktım. Onu ben yüzünü boyayacağım. Ya da
Arkadaşlar.
Bak, ben sarı boyadım. Pantolonunu. Oley siyah! Buldum seni.
O kahverengi.
Ha, o zaman yüzünü boyayayım mı?
Ama o koyu mu kahverengi. Boyarsa bence kötü olacak arkadaşlar.
O zaman kalemini boyayacağım.
Bakın.
Kalemini boyadım. Arkadaşlar bakın kaleme.
Aa, abi. Arkadaşlar. Ay ya Ervan'kinde kalem var. Şöyle Ervan'da şöyle bir kalem var. Ve bu da kalem. Böyle.
Ve aynı yenge boyadı.
Ne?
Evet, aynı yenge boyadı.
Arkadaşlar Ervan kusura bakmasın. Ervan azıcık hasta da.
Evet. Şöyle.
Arkadaşlar. <laughs> Bu ne telefon dur diye devrildi. Ay.
Bir
Erva hasta.
Evet.
Evde öksürmemeye çalış.
Tamam. Deneyeceğim. Ay yüzümü bununla boyayacağım. Bana bu renkler lazım.
Arkadaşlar bir dahaki sefere şarkı ekleyeyim mi? İster misiniz? Şarkı ekleyeyim mi Erva?
Ekle, ekle, ekle.
Eklememi istiyorsanız abone ol tuşuna basın.
Bakın benim dişim çıktı.
Dıp dıp şaka. Böyle. Böyle olan tuşa basın.
Diş.
Ha bu arada Erva'nın dişi çıktı söyleyeyim.
Aha.
Şurada bir tane diş çıktı. Erva hadi.
Bak dişim. Yüzüm boyayacaktım.
Böyle.
Yüzü beyaz oldu. Ama oldu mu?
Aa, ten rengi varmış.
Aa, iyi ki boyamamışım, görünmüyor.
Ay bakın ten rengi.
Ver.
Bilmem, dur ben boyayacağım. Kahverengiye boyadım. Bir de işte ten rengi boyuyorum. İnşallah yırtılmaz.
Evet.
Arkadaşlar.
Çenesi kaldı.
Al.
Çenesini boyamayı unutmuştum. Ağzımız hangi renkti? Ha, pembe.
Arkadaşlar koyu yeşil aldım. Üstünü o renk boyayacağım.
Abi ağzının
Erva da açık yeşil almış. <laughs> Ağzını yeşil yapacak.
Ağzı
Yani dili. Çok kötü olacak.
Hayır, ağzına ekşi ekşi erik yemiş.
Ne? Ekşi ekşi erik yemiş gibi gözükecek.
Erik yemiş. Evet. Erik yemiş gibi gözükecek.
Ama boyama yapıyor çocuk. Niye erik yesin boyama yaparken?
Ya yediler. Dişleri çizdi.
Arkadaşlar.
Dişler çürümez meyveden. O arkadaşlar benim en sevdiğim meyveleri lütfen yorumlarda yazın. Erik mi, kiraz ve böğürtlen mi? Yorumlarda yazın. Erva'nın da ne sevdiğini yorumlarda yazın.
Ya söylemek istiyorum.
Hayır arkadaşlar. Tabii ki de onu siz bileceksiniz. Yorumlara yazın. Bay bay. Şaka ya, bay bay değil. Biz hala böyle devam edeceğiz.
Ben meyvelerin üstü bu boynundaki şey ne ya? Şu anda ben üstüne geçtim.
Aynen, bir daha gösteriyorum.
Ya.
Bakın.
Benimki güzel oluyor mu?
Bakın arkadaşlar Erva'nınkine. Benimkine. Gördünüz mü?
Bence iki.
Ay ya, videoyu durduruyorum. Arkadaşlar yine başladık.
Evet.
Şimdi şöyle.
Ben
Ama ben yeşil boyuyorum. Yeşil nerede? Aa, burada.
Yeşil. Aa.
Buradaymış arkadaşlar.
Aa, ben de üstünü yeşil boyuyorum.
Kopyacı.
<laughs> Şaka şaka. Ayakkabısını rengine boyuyorum.
Normalde üstü mavi olmalı.
Aa, o zaman ben mavi boyayacağım.
Hayır hayır, bak burada sarı diyor. Burada mavi. Sarı. <laughs> Arkadaşlar biz resme göre yapıyoruz.
Bakayım.
Ve kırmızıyı aldım. Onunla şurayı boyayacağım.
Bu evde, o dışarıda. Değil mi?
Evet.
Ama benimki evde. Bu ev
Benimki dışarıda.
Çünkü şapka giymiş. Al sana bir mayo. Göbeğe.
Arkadaşlar okulları açıldı. Herkese hayırlı olsun.
Evet, zaten biz de yarın gidiyoruz.
Arkadaşlar biz de yarın gidiyoruz da. Arkadaşlar bütün ikinci sınıflar neydi ya? Bir ders vardı. Hepsi ona gidiyordu. Hani hep okulda yaparız ya derslerimizi.
Bizim okulda disco oldu. Bahçede.
Aa. Ya, evet bizim okulda da oldu. Bahçede Erva'yla. Ama Erva birinci sınıf, ben ikinci sınıf. Böyle bir adam ya şöyle şöyle dans etti şarkıya göre.
Adı neydi?
Şarkı açtılar, bilmiyorum ki.
Adı neydi? Ben biliyordum ya. Unuttum.
Hayır, bilmiyorum. <laughs>
Disco.
Ay.
Ay, özür dileriz.
Arkadaşlar benimki bitiyor. Benimki bittikten sonra Erva de bitti diyeceğim.
Hayır.
Ay diyeceğim.
Hayır.
Zamanında bitirseydin.
Hayır.
Zamanında bitirseydin.
Hayır.
Arkadaşlar.
Daha şapkası var şurası.
Arkadaşlar şöyle.
Abi şurasını unuttum.
Şapkası evet. Onu yapınca benimki bitecek.
Benimki bitiyor. Bunu da yapınca bitti.
Kalemini boya. Ellerini boya.
Ellerimi boyamayacağım.
Şuralarını boya. Ay Erva yardım ediyorum. Ten rengi var çünkü elimde. Ya bak kolları, ayağı, şuraları falan boyayayım. Bak elimde ten rengi var çünkü. Elimdeki ten rengi.
Sonra bir boyamaya geçeceğim. Değil mi?
Hayır arkadaşlar, bitecek. Umarım videomuz bitecek.
Sonra öbür boyamaya geç.
Hayır, bitecek.
Ya abi.
Yo.
Hadi öbür.
Hayır. <laughs> Arkadaşlar bitmek üzere belki de.
Belki bitti.
Arkadaşlar şunu boyayayım. Aga bitti. Resimler gösteriliyor. Kafasını niye boyamadın? Arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar bakın. Şu resim var. Böyle bir şey. Ermanki böyle böyle göstereyim. Şu fotoğrafa da bakın. Aya bay bay.